Fıstıklı pilavın malzeme listesi gelsin.
Fıstıklı pilav için malzemeler: iki su bardağı yasemin pirinç, üç su bardağı kaynar su, iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir kase Antep fıstığı ve bir tatlı kaşığı tuz.
Gördüğünüz gibi önümüzde sadece iki malzeme var ve biz bu iki malzemeden pilav yapacağız efendim. Pilav yapacağız ama fıstıklı olacak.
Evet, e, bir de niye bu kadar az malzeme var? Şimdi güzel böyle soslu bir köftemiz var, saklı köfte.
Evet.
Yanına biraz daha böyle basit, hani çok fazla aromatik olmayan ama bir yandan da güzel bir görsel olan pilav yapalım dedim.
Hmm.
O yüzden fıstık ve sadece yasmin pirinci suya salarak yapacağız.
Çünkü sen biraz menüyü de düşündün burada değil mi? Sonuçta bizim yaptığımız pilavlar biraz daha meşakkatli, daha bol malzemeli oluyor ama onun yanına dediğin gibi daha sade bir pilav.
Tabii tabii. Aynen. Öyle. Daha sade bir şey uygun olacak diye düşündüm.
Haydi yapalım o zaman.
Yapalım. Şimdi bizim klasik Türk pilavlarında biliyorsunuz pilav çok iyi kurulanır, çok iyi kavrulur, çok iyi yıkanır. Hani bunların hepsini çok iyi yapmak zorundasınız.
Kurulamayı senden duydum işte. Onu bakalım öğreneceğiz yani kurulama işini.
Yani öyle yapmak lazımdır. <laughs>
Nasıl kurulayacağız peki? Bunu da konuşalım.
Şey, süzgece koyarsınız.
Tamam. Hayır, sonra süzdürdük.
Zaten kendi suyunu akıtır.
Kenara koyduk. Ekstra tekrar böyle havlu kağıtla falan.
Aceleniz varsa şöyle peçeteyle olabilir.
Ha yani böyle üstünde su kalmasın istiyorsun çok fazla.
Tabii tabii. Çünkü kavururken o bozuyor.
Hmm, tamam.
Haşlamaya dönüyor, kavurmaya dönmüyor ondan sonra.
Tamam.
Tane tane olmasına da e,
Tabii ki.
Yardımcı
yardımcı
Lezzet ve tane tane olması
olacaktır.
oluyor, değil mi?
açısından da.
Biz bugün yasmin pirinç kullanıyoruz değil mi?
Biz bugün yasmin, yani malzeme kolay olduğu için rahat rahat söyleyeyim. iki su bardağı yasmin pirinci, <laughs> üç su bardağı su, kaynar su ve yaklaşık bir kase de Antep fıstığımız var.
Böyle diyor bir de.
Antep fıstığı çiğ ve e, tuzsuz.
Haydi bakalım. Çiğ ve tuzsuz.
Ha.
Aha, onu da söyleyeyim çünkü fıstıkların da tabii çeşitleri var.
Evet.
Açabildik mi?
Heh, şurası.
Heh, orası aynen öyle. Hemen kaldırdım şöyle.
Suyumuzu açıyoruz. Zaten biraz kaynamıştı.
Ha, şimdi sen e, bizim kavurma usulü değil, farklı yapacaksın.
üç su bardağı koymuştum da biraz buharlaşmıştır. Evet. Yasmin, bu biraz uzak doğuların kullandığı teknik.
Hmm.
üç su bardağının suyu biraz buharlaştığı için biraz ekledim.
O zaman ona göre siz de efendim koyarken bakın.
Ha. Ne demiştim? Normal bizim klasik Türk pilavını yaparken tuzunu kavururken koyacaksınız. Yoksa içine çekmez.
Evet, evet, evet.
Şimdi burada kavurma işlemi yok. Tamamen salma yöntemiyle yapacağız. O yüzden suyuna tuzunu koyuyoruz.
Suyuna. Sen salma yöntemini biliyor muydun pilavda?
Basmati'de de bazen yapıyorlar.
Evet, böyle yapıyorlar.
Evet, evet.
Yani sanki haşlama gibi. Salma dediği aslında o değil mi?
Aynen. Çok böyle Hint yemeklerine ben severim. Yemeğin yanına getirirken sade getirirler ama içinde kakule olur.
Hmm.
Kakule, evet, basmati var,
Evet.
Tarçın, karanfil onlarla haşlarlar.
evet.
Ha, direkt aroması geçiyor o zaman haşlarken.
Evet ama şimdi bizim Türk yemeğinin yanında ben tarçın, şey, kakule çok gitmez diye
Olmaz.
Tabii tabii
Evet, doğru.
düşündüm.
onlar başka.
Aynen. Bir de Antep fıstığının da böyle önüne bir şey geçsin istemiyorum. Ben de çünkü çok değerli bir ürün Antep fıstığı.
Evet.
Gerçekten çok değerli bir ürün.
Gerçekten değerli.
Ben kokusunu çok seviyorum ya.
Evet, Yasmin'in kokusu güzel.
Ayrı güzel bir kokusu var.
Nereden geliyor acaba? Onun o çiçek kokusu var gerçekten.
Aynen. Yasemin kokusu var. <laughs> Yasemin.
Yasemin kokusu var efendim. İçine kaynaması mı lazım şefim?
Aromalı.
Aynen. Zaten şu an sıcak. Evet. Kaynıyor şu anda.
Hı, bakayım. Kenarlardan belli oldu. Evet.
Evet.
Minik minik böyle yanlardan fokurlamaya başladığı zaman aslında artık kıvama gelmiş olacak.
Hı. Atabiliriz. Aynen öyle.
Yasmin pirincimizi attık.
Fıstıklar sonra galiba değil mi? Hemen değil. Sana bir tahta kaşık vereyim mi?
Evet evet. Alalım.
Hemen şuradan veriyorum.
Şu arkada var. Ha.
Aldım.
Sadece karıştırmıyorsunuz bile. Şöyle bir koyuyorsunuz.
Ha o kadar. Sadece suyun içine yerleştirdik.
Şimdi fıstıkları alayım.
Ha direkt atıyorsun. Gidiyor bak.
Evet lütfen.
Ah,
Çok pratik oldu hakikaten.
çok iyi.
Nasıl?
Ben acaba piştikten sonra mı fıstıkları koyacağız? Son böyle demlenme sırasında düşündüm.
Yok yok.
Onlar o zaman
Şu anda su geçti mi e, pirinci?
tam hizada.
Ha, hizada mı?
Tam zaten ikiye üç oranı.
Hı. İkiye üç. Hı hı.
Ha. Hepsini koydum.
Yani fıstıklar da suyun içine giriyor. Pirinç de fıstıkların bazıları suyun üstüne gibi.
Ha.
Kalkıp gelebilirsin. Benim buradan tarif etmeme <laughs> gerek yok.
Bu kadar basit ya.
Canım, <laughs> orası bana çok...
Çok uzakta değilsin aslında Selen. Selen yavrum yorulmuş.
Sadece çok kaynamasın.
Hmm, gene kısık tabii ateşte yapacağız.
Kısık kısık ya bütün pilavlar kısık ateşte yavaş yavaş böyle.
Evet.
Lezzetini vere vere.
Hemen bir hatırlatma yapalım efendim. Çorbamız pişti, hazır.
Aynen. Köftemiz fırında.
Ee, köftemiz fırında, saklı köfte.
Saklı köfte.
Yanında da fıstıklı pilavımız şu an oluyor.
Oluyor.
Birazdan köfteyi çıkartıp soslayacağız.
Aynen, hatta şu, şöyle yapalım.
Sosunu ayarlayalım mı?
Evet.
Hadi bakalım bir yandan onu yapalım.
Köftemizin salçası vardı.
Biber salçası.
Evet. Biber rengi çok güzel oluyor değil mi? Biber salçasını ben çok seviyorum.
Evet ya ben de çok seviyorum. Sen böyle salça malça sever misin yemeklerde?
Çok sevmez miyim? Aa, ben acukamı kendim yaparım mesela.
Aa, ben çok
Ay acuk annem de çok
Aa,
severim.
güzel yapar.
Adana'dan geliyor benim salçalar.
Ha.
Hiç mutfakla ilgili olmamama rağmen
Evet
Evet.
enteresan şeyler çıkıyor
sen
Sürekli bir şey
benden.
gizli, gizli ilgili mutfakla.
çıkıyor.
<laughs> Ara ara.
Buraya geliyorlar, yok alakam yok deyip içinden neler çıkıyor.
Ama çok izledim bu arada. Bütün her şey e, e, bu pandemiyle beraber
Belli ama.
Değil mi?
gelişti yani hakikaten ama işte damak zevkim iyidir. Onu bilirim yani. Hani e, anlayabiliyorum ne yediğimin iyi ya da kötü.
Yani Antep salçası, Adana salçası fark ettiriyor tabii ki.
Aynen aynen. E, İyi, evet, iyi salçayı anlarım mesela. E, çok güzel acuka yaparım.
Ay ne güzel.
Hmm.
O çok güzel olur.
Ve tamamıyla göz kararı.
Göz kararı.
Yani bir te- köylü teyzemizden izledim. Gene bir gün bir YouTube kanalında. Ee, oradan baktım, o öyle yapıyor, ben başka yapacağım dedim. Kendime uygun baharatlar ne varsa işte.
Aa,
İşte cevizi istediğim kadar ezmek, sarımsağı istediğim kadar dövüp koymak, zeytinyağı vesaire, böyle kendime has bir şey çıkardım. Çok seviyorum mesela. Acukasız kahvaltım yoktur benim.
ne güzel. Kahvaltıda çok yakışıyor değil mi acuka?
Ben acukanın cevizlerini şey seviyorum. Biraz böyle yağlı çevirmeyi seviyorum.
Nasıl? Hmm,
Aa bak onu bilmiyorum.
Değişik bir cevizin tadı çok baskın oluyor.
değişik. Bak bir de öyle dene.
Hele ki az ceviz varsa elinizde biraz böyle kavurursanız aroması yükseldiği için sanki çok ceviz varmış gibi tat veriyor.
Hı hı.
Peki şefim sana bir şey soracağım.
Aa.
Hazır vakit bulmuşken araya minik bir tarif sıkıştıracağım şimdi bak.
Evet.
Ee, sen bana bir gün dedin ki karpuzlu cacık yapıyorum.
Evet.
Nasıl oluyor? Hadi anlat.
Çok güzel oluyor.
Çünkü karpuzlar çıkmaya başladı ve ben dün aldım karpuz. Denemek için çünkü çok iyi dediler. Hakikaten de iyi. Ama karpuzlu cacık nasıl olur acaba?
Çok basit yine.
Ne yapıyoruz karpuzda?
Robotunuza yoğurdu koyun.
Hı, süzme yoğurt normal mi?
Karpuzlarınızı. Süzme yoğurt daha iyi olacak. Çünkü karpuz çok sulu ya.
Sulu. Tamam.
Hı hı.
Süzme yoğurt koyun.
Ondan sonra karpuzun da çekirdeğini, kabuğunu ayıklayıp içerisine ekleyin. Makineden çekin. Salatalıklar rende. İsterseniz içine bir parça pancar da koyabilirsiniz. Karpuzun şekeriyle pancarın o güzel tadı bir şey yapıyor.
Ha.
Aa,
Ekşiliği falan dengeliyor birbirine.
Pancar dediğin turşusu falan değil ama değil mi kendisi?
çok enteresan.
Kendisi aynen.
Ha, e.
Ee, üstüne de ben sunumda leblebi koyuyorum.
Ta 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 ta. Yeni bir tarif çıktı.
Nasıl sarı leblebi?
Sonra bildiğimiz klasik leblebi.
Bir dakika dur. Toparlıyorum. Süzme yoğurdu koyduk robota.
Evet.
Karpuzu koyduk.
Karpuz.
Çekirdeklerini ayırdık.
Bir yanında salatalık rendelendi.
Karpuzlu yoğurt oldu.
Evet, isterseniz pancar, bir pancar turşuları olur ya, böyle bir parça içine atıp o robotun içinde aynen atabilirsiniz.
İçine o da tamam. Salatalığı rendeledik.
Evet, sonra en üst, sonra karıştırdık.
Karıştırdık.
İşte isterseniz dereotu yine olabilir bir parça.
Çekiyoruz zaten.
En sonunda üstüne ve sunumda leblebi.
Leblebi.
Leblebi
Klasik bizim sarı
Aa,
mi?
leblebimiz.
çok değişik bir tarif çıktı şu an ortaya.
Bunu hemen denemeliyiz.
Güzel mi hakikaten? Sanki beş bilinmez bir arada gibi değil mi?
Bence olay ya.
Evet, enteresanmış hakikaten.
Çok lezzetli, çok.
Pancar, leblebi.
Karpuzlu ayran aşı da bu arada çok güzel oluyor.
Pancarı şey yapamadım. Aa, aa, aa.
Aa, o zaman bu yaptığını orada da
Aynen.
Ayran aşı
kullanabilirsin.
Tabii, tabii.
da.
Ya karpuz muhteşem.
Aynı şekilde yoğurdu karpuzla karıştıracağız.
Ay, birebir aynı.
Allah Allah. Bunu deneyeceğim.
Karpuz güzel bir şey.
Ay çok ödevim var. Akşama gidip yapmam gereken çok şey birikti.
Ay.
Unutmamak için hemen yapmak istiyorum.
E, ben mesela bu, burada öğreniyorum ya, hemen gidip yazmazsam, bir yere not etmezsem bitti.
Ben de unutuyorum, unutuyor insan.
Tamam, bunu yazmana gerek yok çünkü efendim yeri gelmişken hemen söyleyelim.
Evet.
Sosyal medya hesaplarımızda bütün tarif listemiz ve malzemelerimiz duruyor.
Aa.
Oradan direkt bakabilirsin.
Tamam. Tamamdır.
Günlük hayatın koşturmasını yakalayamayabilirsiniz. Oradan takip edin.
Saklı köftemin sosunu böyle bir iki yemek kaşığı çiçek yağıyla kavurdum.
Hı. Hı, şimdi sulandırdık da biraz.
Salçasını yani. Hani biber salçamı kavurdum. Şimdi bir miktar sulandırıyorum. Köftelerin fırında bir bakayım ne halde olduğunu.
Bakalım.
Kaç dakika pişiyor fırında?
Oh, çok güzel olmuş.
yirmi dakika falan demişti. Bence olmuş olabilir o, bakın. Aa, çıkartalım mı şefim?
Çıkaralım. Evet evet.
Olmuş gibi. Wow! Çok güzel kızarmış. Şefim, e, şunu al istersen.
Ya şunu şey niye hala sadece bana ayarlayın?
Nihal'i ayarlayalım. Güzel. Hemen veriyorum.
Koyayım mı direkt üstüne?
Bir saniye. Şunu da tutabilirsin. Direkt şuraya koyayım mı?
Evet.
Gösterelim köftemizi.
Heyecanlandım.
Heyecanlandık şu an. Oo, bayağı pişmiş.
Oo.
Aynen, çok güzel pişti.
Aa, çok güzel.
Şimdi...
Fırında işimiz yok değil mi? Kapattım ben.
Aa, yok.
Ha, direkt saldın şey üstüne koydun direkt sosunu.
Evet.
Bak bu benim yavrucak. Küçük olan.
Şu çatlak köfte olmuş.
Ah canım.
Ona çatlak köfte diyelim.
Çatlak köfte.
<laughs> Saklı köfteden çatlak köfteye geçti.
Ama şimdi ayrılmış. İçinden de malzemesi gözüküyor.
Ama o da güzel görünüyor.
Evet.
Burada gizli saklı yok köfte oldu bence bu, değil mi?
Evet.
<laughs> Saklı köfte, çatlak köfte, gizli saklısı yoğurt köfte.
Saklı köfte, çatlak köfte, bu da gizli saklısı yok köfte.
Bizde gizli yoktur köftesi.
Oh.
Ay çok güzel.
Bu arada galiba gerçekten biber salçası daha çok yakışıyor renk olarak.
Kesinlikle öyle. Ben çok seviyorum biber salçasını.
Şimdi bunu tekrar pişirmiyorsun değil mi?
Yo zaten pişti.
Şimdi sosu ayrı pişirdik, köfte ayrı pişirdik.
A şöyle olabilir. Ya fırında ben biraz daha özdeşleşmesini istiyorum deyip fırında biraz daha vakit geçirtebilirsiniz.
Ha, ama sonuçta bu da çiğ değil biber salçası da.
Yo çiğ değil ha.
Pilava bakayım mı be? Açmak yasak mı?
Pilavın şey açmayalım da altını kısalım.
Ha, kısayım.
Ha, lütfen. Ya da küçük yer alalım.
Dur bir dakika, şu taraftan alıp altını iyicene kısacağım.
Bundan kurtulayım.
Peki şefim bir şey sorabilir miyim?
Bayağı kıstım. Tabii.
Kaşarı üstüne de koyabilir miydik istersek yoksa?
Hmm, olabilir aslında.
Yani klasik bir o köfte şey gibi fırında hani en son biraz yapıp konulabilir.
Hmm. Ha, aynen.
Neden olmasın?
Vallahi olabilir. Sürekli fikirler geliyor. Burada tarif üretiyoruz sürekli.
Ama mutfak öyle bir yer demedik mi?
Evet, kesinlikle.
Şimdi o zaman bu biraz dinlensin. Pilavımız da biraz daha pişecek.
Hı hı.
Sonra demlenecek. Çorbamız hazır demiştik. Pilavı neyde servis edelim?
Bence sarıya koyalım.
Hadi sarı. O beyaz da kaybolmasın. Aynen öyle.
Evet. Aynen. Heh, yine kaşık alayım arkadan.
Şuradan vereyim mi? Daha rahat edebileceğim bir şey vereceğim ben şimdi
Ha.
Antep fıstıklı pilavımızın birazdan sunumuna geçeceğiz efendim.
sana. Bak şöyle rahat koyarsın. Bir şey diyeceğim.
<laughs> Ya evet ya kesinlikle.
Burada olunca o moda girmiyor musun? Böyle bir şeyleri, bir şey değil. Ben artık evde de mutfakta böyle davranmaya başlayacağım.
Eyvah.
Çocuklar bugün menüde e, akşam ekşilik köfteyle yanına tarhana çorbası yaptık.
<laughs> Şimdi size sunuyorum efendim diye.
Anneciğim ye yemeğini, anneyi sinirlendirme diye. Fıstıklı pilav yapmıştık efendim yanına. Hemen malzemelerimizi hatırlatalım.
Evet. Bu da füzyon tabağı gibi oldu.
Aslında çok malzeme yok. Evet. Fıstık var, güzel tereyağı var, yasmin pirinç var ve salma usulü yaptık.
Yasmin pirinç. Aynen öyle.
Çünkü bizim menümüzde bu köftenin yanına, köftemiz çok malzemeli olduğu için daha sade bir pilav tercih ettik.
Şöyle fıstıkları gözüksün ha.
Hakikaten güzel oldu.
Salma usulü.
O önemli.
Hı hı.
Haşlama gibi.
Haşlama gibi oluyor. Kavurmuyoruz. Direkt suyumuzu kaynatıp içine atıyoruz.
İçine atıyoruz.
Dediğim gibi çok aromatik isterseniz içine haşlarken tarçın, karanfil.
Kakule.
Zaten yasmin pirinci kullandık ya, onun zaten kendi bir aroması, rayası var.
Ha.
Onu hemen sunumunu yapalım. Şöyle.